Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Toca Boca yeni dizi 6. bölüm falan çekeceğim. Arkadaşlar siz bana neden dizi ismi yazmıyorsunuz? Yeni dizi, yeni dizi, yeni dizi. Neyse geçelim. Bakın hediye short videoma yazabilirsiniz. Hatta iki kişi yorum yapmış. Anlayamadım da lütfen onu daha düzgün yazın. Neyse şimdi Toca Boca'ya girelim. Siz bekletmeden. Bu arada okula gideceğim birazdan. İnşallah yetiştiririm videoyu. Gerçekten iyi ki buraya gelmişiz. Sorun yok kızlar. Sonuçta eğlenmeye geldik buraya. Evet eğlenmeye geldik de. Sen bana bize çok şey yaptın. Her şeyi sen hallettin hatta. Sen bitiremedim de. Ama üstüme kalkacak. Hadi gelin voleybol falan oynayalım ha. Ya durun ben biraz şöyle ben neye sallanayım. Abartıyorsunuz ama. O kadar soğuk değil bence, değil mi? Bence de. <laughs> Kızlar siz gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz ama. Neyse ben de geliyorum. Çünkü dayanamıyorum. Çekilin çekilin çekilin. Oha öyle bompalama atlayacağını bilseydik çekilirdik ya, az kalsın üstümüzden geçtim. Ben size çekilin çekilin dedim. Bu arada arkadaşlar 2 dakika üstümü giyineyim hemen geliyorum. Çünkü okul saatim 11.55, ben 12'de çıkıyorum. 5 dakikada size nasıl bir film seyredeceksem. Neyse çekmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar şimdi üstümü giyindim. Hemen devam edelim. Ya kızlar akşam olmaya da başladı yavaş yavaş. Direktmen akşam oldu. Ne yavaş yavaş biz güle eğlene. Bence de yani hiçbir zaman bu kadar hızlı zaman geçmiyor işte. De biz eve nasıl gideceğiz ki? Benim de hiçbir fikrim yok. Kanka bak. Taksi falan geçiyordur değil mi buradan? Geçiyor diye biliyorum. Valla geçmezse gerçekten senden bilirim. Zaten çok yorgunum. Direktmen eve gitmem lazım. Zaten siparişlerde kapının önünde fotoğraf geldi. Anladım. Tamam. Biz çıkalım o zaman. Tamam. Çıkalım da yani ben bu gece gidemem. Neden?
Sorun olursa giderim. Gel istersen bizde yat. Yok, sorun olmaz da. Hayır yani ne oldu, bir şey mi oldu? Ha. Annemle kavga ettim ya. Hani içeri gittiğim an var ya. Kavga ettim işte. Öyle. Anladım, tabii ki de bizde kal. Sen benim arkadaşımsın. Hadi o zaman biz gidelim artık. Hadi sizi öpeyim. Ben de. Biz de sizi öpüyoruz. Hadi o zaman size hoşçakalın. Biz gidelim artık. Tamam, hadi bay bay. Evet, sipariş ettiğim şeyler bu. Aa, bunlarda garip şeyler var. Evet işte garip şeyler aldım. Hem videoda çekeriz diye. Yani yeni kanal açtık. Neden bir destekçimiz olmasın ki? Yeni şeyler açtık. Hediye açılışı falan işte. Çok güzel bu. Hadi o zaman şunu çekelim. Video çekmeye başlayalım. Tamam. Başlattım videoyu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla yeni aldığımız kırtasiye alışverişini açacağız. Yani ne aldığımı ben de bilmiyorum. Kafama göre seçtim. Yani hiç bakmadım. Sadece biraz fiyatına baktım çünkü aldıklarımın hepsinin fiyatı biraz pahalıydı. Linkini kanalın aşağısına bırakacağım. O zaman hiç beklemeden geçelim. Şöyle bir tane oyuncak almışım. Peluş oyuncak. Bence çok tatlı. Puf puf. Bunu ister misin? Bilmiyorum, dur bir sürü var. Şu My Melody'yi ben alırım. Çünkü bu üçü çok tatlı bakın. Şöyle. Ben bunu almak istiyorum. Tamam al kanka. Ben de bu ikisini alıyorum. Tamam, o da senin olsun. Zaten ben o yeşili ikisini beğenmedim. Nasıl My Melody'yi beğenmedin mi? Yazıklar olsun, sen My Melody'yi sattın. Limona. Şimdi limon ne alaka ya? Limon lambası aldım. Çünkü bizim Zeytin var ya, bizim kedimiz. O ışıksız yatamıyor. O yüzden ona lamba aldım. Limonları da çok sever bu arada. Limon şekli, şemalini falan yani nedense. Ona vesikalık fotoğraf çıkarttırdım. Şöyle. Gülleri çok sever. Son şeyimiz asıl esas paketimiz Zeytine. Zeytine böyle puf puflu çok güzel yatak aldım. Şunu yatak başına düşünün. Bir de üstüne şu vesikalık fotoğrafı düşünün. Harika. O zaman buraya kadar da. Şimdi bunu bir deneyelim bence biz Zeytinde hepsini. O zaman hemen açacağım geri kamerayı. Bence çok güzel ilerliyor bence de.
Arkadaşlar <laughs> şöyle şey oldu. Videonun içinde video. Kamerayı görünce bu arada aniden aklıma geldi. Şu eşyaları toparlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan açtım kamerayı şimdi. Çünkü zeytini bulmak zordu. Şimdi zeytini yatıralım. Buraya hemen yaptık. Ve bakın şimdi ışıklanmasını şöyle koyacağım. Ben büyük bir ihtimal raf yaptırırım. Rafa da çiçeğini şöyle. Ya da asarım şöyle. Bir şey bulurum. Yaparım ben güzelime. Videomuz buraya kadar da sizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Ay gerçekten çok sevdi. Evet. Hadi buna bu zaman yer bulalım. Tamam. Aa, şunu al gel. Nereleri sever o? Yukarıya mı yapsak? Bence de yukarıya yapalım. Bizimle aynı yerde yatsın. Ama yok, aynı yerde yatmasın ya. Onun yeri burası daha güzel oluyor. Çünkü biz geçen de yapmıştık, hatırlıyor musun? Evet. Tamam hadi gel yukarı çıkalım o zaman. Tamam, şunları da çıkartalım. Zeytin, oğlum. Hadi gel içeri. Bu arada arkadaşlar ben videoyu kapattığımda okula geç kaldığım için kapatmak zorunda kalacağım. Şu an 12.05. Hızlı olmam lazım. Tamam mesela bak odamızın yanına filan. Odamız full dolu. Neresine yapacağız odamızın? Tamam. Şuraya yapalım. Tamam, raf filan bulalım. Tamam o zaman bekle, hemen getiriyorum. Rafımız da hazır. Şimdi şu limonu bile şöyle koyalım. İskalık fotoğraf nerede? Neşe katsın ya. Aa, araya girmiş bir saniye. Heh. Tamam şimdi zeytin. İşi. Ay çok tatlı oldu bu köşe. Bekle şu yukarı çerçeve getireceğim ama bekle bekle. Çok güzel. Artık harika oldu. Bu kutuda da oynar artık. Yani güzelleş. Hadi şimdi biz odamıza yerleşelim. Hı.
Bunlar çok güzel ya. Ben yatağımın köşesinden asla ama asla çıkarmayacağım bunları. Ben de benden. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Bir dahakine bunun daha uzununu çekeceğim. 7. bölümde falan. Sizi çok öpüyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.